Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail!
Kudüs'e saldırıyorlar. Müslümanları öldürüyorlar. Kadın ve çocukları yaralıyorlar. Kudüs'ün sokaklarında ve Mescid-i Aksa'da kurşun sıkıp bomba atıyorlar. İsrail'in Kudüs'ün Yahudileştirilmesi kapsamında Mescid-i Aksa'ya saldırması tamamen yasa dışıdır. İsrail sistematik şekilde Filistinlileri bölgeden uzaklaştırarak burada bir Yahudi mabedi inşa etmek istemektedir. Sistematik saldırılar İsrail'in geçmiş politikalarının bir parçasıdır. Bu felakete son verilmesi gerekmektedir. İsrail Mescid-i Aksa'ya baskın yapmasının ardından orada ibadet halinde bulunan Filistinli kadınlara yönelik büyük bir saldırı girişiminde bulundu. Bu hunharca saldırı İsrail'in bölgeye uygulaması olduğu sistematik saldırıların bir neticesidir ve Filistinli her kesimin hedef alındığının göstergesidir. Kadın hakları konusunda sık sık dünya kamuoyuna mesaj veren İsrail, bu perdenin arka, arka ardındaki iki yüzlü tavrı bir kez daha göstermiştir. Kudüs'ü hem maddi hem manevi olarak asla yalnızlığına terk edemeyiz ve etmeyeceğiz. Kudüs şehrinin on dört asırdan bu yana Müslümanların gönlünde büyük bir yeri vardır. Türkiye, Kudüs ve Filistin'le ilgili inisiyatif alma noktasında en önemli ülkelerden biridir. Resmi ya da sivil yollardan gayretlerin verildiği bu topraklarda Filistin artık toplum ve siyaset üstü bir konu haline gelmiştir. Ancak problemin büyüklüğü nedeniyle yapılan çalışmalarda ve izlenilen güzergahta gayreti arttırmalıyız. İsrail'in Türkiye üzerindeki planlarını geçmişten dersler çıkararak düşünmeli ve İsrail ile normalleşmenin bu Ramazan yeniden görüldüğü üzere faydadan çok zarar getirdiğini idrak etmeliyiz. Kudüs her zaman temel meselemiz olarak kalacak. Tarihin de coğrafyanın da kilidi Kudüs. Tabelamız adalettir. Tabelamız mazlumdur. Haydi seferber olalım. Teyakkuzda olalım. Meydanlara inelim. Hep beraber İsrail'e ders verelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul. Kul. Lillezine keferu. İlâ cehennem. İlâ cehennem. De ki, ey kafirler, ey kafirler, yanacaksınız.
İsimlerini aldım.
Bismillahirrahmanirrahim. Sübhanellezî esrâ bi'abdihi leylen minel mescidil haram.
Her Ramazan ayında bu tür insanlık dışı vahşeti işleyen işgalciler yine Müslümanların mükaddesatını mübarek Ramazan ayında çiğnedi. Mübarek Ramazan ayında Filistinli kardeşlerimize karşı gerçekleşen bu alçakça saldırıları lanetliyoruz. Tüm Müslümanları işlenen zulümlere sessiz kalmamayı ve harekete geçmeye davet ediyoruz.
Filistin'e selam, direnişe devam.
İlk kıblemiz Mescid-i Aksa bin dokuz yüz kırk sekiz yılından beri terörist iş-, İsrail işgali altındadır. Müslümanların izzeti işgal altındadır. Müslümanların namusu işgal altındadır. Müslümanların özgürlüğü işgal altındadır. Tüm kalbimizle şuna inanıyoruz ki Kudüs Müslümanların en çetin imtihanıdır. Mescid-i Aksa'nın işgal altında olması sadece Filistinlilerin bir meselesi değildir. Kudüs'ün işgal altında olması Araplarla İsrail arasında bir mesele değildir. Mescid-i Aksa'da, Kudüs'te, Filistin toprakları da tüm Müslümanlarındır. Filistin'e İslam coğrafyasının tam kalbine bir hançer gibi saplanan İsrail bölgede yaşanan kaosun, terör olaylarının, iç savaşların ve işgallerin yegane sebebidir. Biz biliyoruz ki bugün Siyonizmin her türlü fesadı yeryüzüne yayılabiliyor, oluşu onların gücünden değil, Müslümanların parçalanmışlığından kaynaklanmaktadır.
İbadet ederken terörist İsrail askerleri tarafından silah darbeleriyle zulme uğrayan Müslüman kardeşin gördüğü halde harekete geçmeyen, Mescid-i Aksa'ya postallarıyla girip mahremimizi çiğneyen İsrail teröristleri görüp de öfke duymayan, başörtüsü çekilerek camiden sürüklenerek çıkartılan Müslüman kardeşimizin çığlıklarını duyduğu halde tüm Müslüman ülkede göreve çağırmayan bir insan imanını ve vicdanını sorgulamalıdır. Fanatik Yahudilerin Pesah Bayramı
والمصيبة عنا وعن جميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم حبب لنا الإيمان وزينه في قلوبنا يا إله.
Sık sık dünya kamuoyuna mesaj veren İsrail, bu perdenin ardındaki iki yüzlü tavrı bir kez daha göstermiştir. İsrail, kadın, çocuk, yaşlı demeksizin herkesi hedef almaktadır. Yalnız değildir. altı on iki Nisan tarihleri arasına denk gelen Pesah Bayramı dolayısıyla tapınak grupları uzun zamandır hazırlıklarını gerçekleştirdiler. Katil İsrail Filistin'den defol! Ve böylece Yahudileştirme gündemini orada kararlı bir şekilde empoze etmek için tüm gücüyle ilerliyor. Hem şerif olmasının yanı sıra Peygamber Efendimizin bir gece Mescid-i Haram'dan kendisine yürütüldüğü, peygamberlere imamet ettiği ağırlığına rağmen yapılabilecek fazla şeyimiz var. İslam dünyasının birlik ve beraberlik içinde hareket etmesi yapılacakların en başında geliyor. Kudüs bizimdir, bizim kadar için yaşasın cehennem. Mescid-i Aksa'nın, Kudüs'ün ve Filistin'in özgürlüğü.
Affe fa'fu anna ya Rabbel alemin. Meydanda, huzurunda toplandık. Milletçe ellerimizi açtık. Hiçbir zalim, zorba ve işgalci güce Fatiha.